Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta beraberiz. Evet, şu anda yine Minecraft'tayız. Ulan ya senin de Minecraft sevdalısıymışım bir dediğimizi duyar gibiyim. Evet. Arkadaşlar, bedava Minecraft dediniz, oynanan bir şey. <laughs> Bedava olunca. Hızlıca odun kasalım. Birkaç bir şeyler yapalım. Bakarız. Şu aşağıda maden madenimsi gibi bir şey gördüm. Oraya gidip bir şeyler bakalım. İlk önce bir yemek, memek işlerini çözelim. Hayat, memek işlerini çözelim. De buraya gidip biraz taş kazalım. Taş eşyalarımız olsun. Ee, hızlıca. Çubuğumuzu da yaptık. Ee, kazma mı yapacağız? Evet. Şu anlık sadece odun kazsak yeter bence. Fazladan onu kasalım. Şey yaparız. Hmm. Nedir o? Fırın. Tamam. Ee, fırın yaptık. Bir de balta yapalım. Şuradan çıkalım. Orada bir tane maden var. Oraya inelim. Maden inmeden önce ben biraz odun kasayım bence. O, bura nere? Yok. Maden değilmiş. Maden sandım. Hemen kır üstüme. Hiç meşe odunu yok mu ya? Hiç mi yok? Eminsin. Oo, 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 oo. Hocam. Arkadaşlar bu arada ses yok. Sesi kıstım çünkü çok fazla geliyordu. Ben de rahatsız oluyordum, o yüzden kıstım. Ya sesi açarım. <laughs> İsteğimi bağlı diyormuşum da yok. Açarım. Video içinde açamıyorum. Video dışında açarım. Taş kazma yapalım. Şurada demirler var, onu gördüm. Görmedim sanmayın. Demir uzmanlık alanıdır. Şöyle. Biri onun yanında olacaktı. Evet. Şimdi hocam buraya insek mi inmesek mi? Kararlı değilim. Kararlı değildim ama insek mi inmesek mi? Oh wow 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 wow. Hey bro. Ben kömür bile bulamadım daha. Ne diyorsun? Etraf çok karanlık. Çok karanlık. Aa, kömür. Tamam. Kömür dedik. Kömür bulduk. Ni ha ha ha.
Hemen. Ne lan? Neyse. Niye öyle bir şey yaptık? Kömür. Bir sürü meşalemiz oldu. Lan. Tamam. Elimizde baltayla maden iniyoruz. De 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 de. Şurada ne varmış? Demir memir var mı? Demir var bana. Buraya iyi bir yere benziyor hocam. Şu meyveleri yeniliyor. O yüzden şimdilik bunlarla idare edelim. Bunlar yenildiği için bunlarla şimdilik idare edelim bence. Oğlum ben meyveleri almıyorum ki. Heh. Tamam. Hayır. <laughs> Ben de niye yiyorum diye acıkmışım. Ne oldu lan? Lan? Meyve gitti. Ben bu kadar saçma bir durum görmedim. Ehem. Hadi gidelim. Şunu alalım. Orada kömür vardı, onu alalım. Kömür bırakılmaz kardeş. Aç değiliz şu anlık, o yüzden gerek yok da biz nasıl geri döneceğiz? Dönmeyelim ya, madende yaşayabiliriz gibi. Baksanıza ne kadar çok demir var. Oo, vay be. Ya. Arkadaşlar bu arada ben de yeni bir filme gideceğim. Neydi? Ters Yüz müydü? Evet. Onun kaç tane filmini izledim ki ben? Hepsini izledim işte. Bir vardı, ikisi geldi. Üçü mü geldi? Üçü geldi galiba. Bir de o kaç yıllık film niye çok geç çıkardılar ki? Burada daha çok demir bulamayacağımıza benziyor. Ben biraz o şey yapayım. Şey <laughs> ya konuşamadım. Kömür kazalım biraz. Ondan sonra yukarıya çıkarız. Nasıl çıkacağımızı ben de bilmiyorum. Sormayın. Bu ne? Heh. Engelleri de aşarız baba. İskelet sandım. Ödüm koptu var ya. Biz nereden gelmiştik bu arada?
Yolumu kaybettim. Çok güzel. Buradan gelmiştik değil mi? Evet. Crafting table'ımda. Oğlum ben nasıl bir baba piroyum ya? Ultra mega baba piro yaz. Yolunu nasıl da buluyor görüyor musunuz? Da bu gece toprak altında mı geçireceğiz bu geceyi birader? Gidip koyun bulmam lazım. Ben gidiyorum ya da kalkan yapacağız. İkisinden birisi yani. Bekle mikrofonu yaklaştırayım, sesim az geliyor. Hı. Ee, hemen hemen hocam hemen hemen hocam. Koyun bulma operasyonu başlasın. Koyunu bu arada yemek için değil yatak için arıyoruz. Yatacak barakamız bile yok hocam. Ne yapalım, yere mi yatalım? Keşke öyle bir şey olsaydı, Minecraft'ın güzel olurdu ha. Böyle yere yatabilirim ama canımızı götürsün. Öyle bir şey olsaydı iyi olabilirdi. Yere yatıyorsun düşünsene Minecraft'ta. Bazı YouTuber'lar yapıyor mu? Bunu modda da yatmıyorlar. Fi- şey yere yatmış şeyini gör. Aa, kopacık var. Akşam olsun istiyorum. Vazgeçtim. Bana kemik lazım. Aa, burada da maden var. Burada ne, ne kadar çok maden var ya. Diğer maden, madenin özelliği hiçbir şekilde canavar olmamasıydı. Fark ettiniz mi siz onu? Hiçbir şekilde canavar yoktu. Hayırdır lan? Sen bana vuruyor musun? Hı? Ben sen bana vuruyor musun? Hayırdır? Çakala bak ya. Arkadan gelip vuruyor. Allah Allah. Abim. Güzel abim. Gelme abim. Neyse biz burada sıkıntıya düşeceğiz yine. Bana hocam verin. Vatan hainleri. Ee, kömür. Tamam. Bunlar pişsin. Ben o sırada şu creeper'ları halletmeye çalışayım. Ölmeyelim de. <clears throat> Aa, adam üstten atladı manyak. Manyak. Üstten atladı. Hocam biz buradan gidelim. Demirlerimizi alalım gidelim. Benim zaten canım çok az. Geliyor. Geliyor. <laughs> Abi gelme lütfen. Canım çok az. Şimdi hocam. Ne yapacağız bunlarla? Kalkan yapacağız. Ya. Yemin ediyorum bıktık ya. Bir tane daha demirim olması gerekiyor benim. Buna da kova yapacağız.
Ya yürüyün gidin. Saldırma bana. Hıt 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 hıt. Hadi hadi. Lan. Ya oğlum ya. En azından eşyalarımız kaybolmadan gideriz değil mi oraya? Arkadaşlar <laughs> moralimi bozmayın. Moralimi bozmayın lan benim. Gideriz değil mi? Gideriz oğlum. Neye gitmeyelim? Değil mi? Hı? He? Niye bana öyle bakıyorsunuz? Oy Matrix. Matrix Ayazı. Senin baban da mı Matrix be? Oo, oo, Ultra Mega Piro. Ultra Mega Baba Piro. Da benim bulduğum maden neredeydi birader? Üstlerdeydi, ilerlerdeydi bayağı da. Koordinatlarını alacaktık oranın ya. Bitti, gitti. Koyunlar. Gelin lan. Sizi aramak için ne kadar hoş hem biliyor musun? Vay, konuşamadım. Uf, ne yaptım lan? Gel lan. Kaçıramam seni. Koyunla üç yüz altmış derece savaş açıyoruz. Bu da tohumun ne lan? Hı, tamam çıkardım. Da ben bu geceyi nasıl geçireceğim ki? <clears throat> Devam edelim. Koyun mu lan o? Tavuk mu? Burada bir tane daha koyun vardı. Nerede lan o? Koştu, kaçtı mı? Koşup kaçtı mı? Ne yaptı? Orada bir şeyler var. O köy vardır inşallah. İnşallah köydür. Benim şansıma... Evet. Aynen aynen köy aynen. Aynen. Bak. Sen hayırdır oğlum. Sen hayır. Hayırdır zaten sinirlerim bozuk. Ben şu koyunları öldürüp kaçayım ya. Aa, arkadaşlar galiba başım dertte. Şimdi <clears throat> ee, ne yapacağım? Gelme Allah'ın cezası gelme. İki dakika yemek yiyeyim. Yemek yemek yiyeyim yemek. Yemek. Orada lava, lava pit var da. Gidemiyorum ki. <laughs> Lan video bitecek. Yürüyün gidin ya.
<sighs> Ne yapacağız arkadaşlar? Ben kaçıyorum. X-Men Matrix filminden gördüğüm kadarıyla ne gördüm acaba ben? Ne gördüm acaba ben? Ben görmeseydim keşke. Yemin ediyorum ya. Hoppa üç yüz altmış. Şimdi hocam benim yapmam gerekenler bir yere sığınmak. Ne yapacağım? <laughs> Oğlum tırmanamıyorum. Tırmanamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Allah'ım çıkamıyorum. Çubuk düşürdüm. Çok güzel. Ne yapacağım oğlum ben? Şu anda çok gerildim. Gerici bir an yaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Hemen bir kılıç yapmam gerekiyor hocam. Kılıç nasıl yapılıyordu? Yemin ediyorum korkudan kılıcın nasıl olduğunu, yapıldığını unuttum birader. Siz nasıl bir şeymişsiniz ya? İnsan mısınız ya? Doğru, bunlar da insan değil, zombi de. Ne yapayım? Ne yapayım? Alabilir miyim? Alamam tabii. Niye alayım? Çünkü bir taş baltam yok. Tamam. Şimdi kılıç, balta normalde kılıçtan daha güçlü vuruyor ama kılıç daha hızlı vurduğu için kılıç aldım. Tek tek gelin o. Adam sarısı tek tek gelin. <laughs> A koyun. Kaç. Kaç. Allah'ım. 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 Allah'ım ben nerelere düştüm Allah'ım. Allah'ım. Havada vurdu lan beni eski. Arkadaşlar burada videomun sonuna geliyorum. Eğer böyle daha çok video gelsin istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.